Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Mina Tümer. Tekrardan hoş geldiniz diyorum canlarım. Umarım iyisinizdir, sağlıklısınızdır. Bugünkü açılımımızda ay tutulmasının bizlere etkileri, bu on dokuz Kasım'daki, özellikle bugünkü on bir elli sekizde olan tutulmanın bizlere olan etkisi neyse hepsini tek tek aktaracağım arkadaşlarım. Aşk hayatımızda, iş hayatımızda, olasal döngülerimizde bizleri neler bekliyorsa bunları hepsini tek tek aktarmaya çalışacağım. Özellikle sizlere şöyle birkaçlık bir açılım yapmak istiyorum. Özellikle arkadaşlar e, tekrardan herkese merhaba diyorum. on dokuz Kasım ay tutulmasının e, bireysel düzeyde olası etkileri, mesela hayatımızı nasıl etkileyecek, neler olacak, bunlarla alakalı hem açılım yapacağım sizlere, aşk hayatımız, parasal konularımız e, ve genel durumlarımızla alakalı bir açılım enerjisi yapacağım. E, evet, gelelim bireysel olarak e, bizi bu süreçte neler bekliyor, nelerin beklediğine. Tutulma anında, yani aşırı harcama, aşırı yemek yeme isteği ya da yeme, yeme içme ihtimalleri hani e, yaratabiliyor bu etkiler. Mesela nedir? E, böyle birden ani öfke patlamaları yaşayabiliriz. Ya da çok duygusal patlamalar da durabiliriz. Ya öfke ya da duygusal patlamalar. Hani e, bizi dürtülere göre hareket etmeye ya da olası kaza, belalara, sakarlıklara yaşayabiliriz, yaşayabiliriz arkadaşlar. Yani nedir? E, bu Boğa burcunun üzerinde olduğu için, yani ilk olarak görüldüğü için e, Boğa burçları, özellikle özellikle Boğa burcu yükselen o Boğa burçları e, adım atarken dikkat etmeniz gerekiyor. Adımlarınıza, kazalarınıza, Allah korusun takılmalarınıza e, dikkat edin her döngüde. Özellikle arkadaşlar sahip olduğunuz konfor alanlarınızda bakın e, korkular, kaygılar e, ve işten çıkarılma, bir korku enerjisi, çıkış döngüleri, e, azaltmaya gidişler, hani bu gibi durumlar gündeme gelecek bu vurguda. Özellikle bunu bütün zaten e, durumsal olarak gördüğünüz olaylar da bundan ibaret. Ama biz ne yapıyoruz? E, şimdi asıl benim döngüme geliyoruz. Yani bizleri izleyen arkadaşlarımı neler bekliyor? Arkadaşlarım, aşk hayatınıza bakacağım, iş hayatınıza bakacağım ve genel durum döngünüze bakacağım. O yüzden başlamadan önce şunu söylemek istiyorum. iki bin on dört yılında iki bin yirmiye kadar geçmişlerde yıkıl, yıkımlarınız, sıkıntılarınız, Ayrılıklarınız, geçmiş enerjilerde sizi üzen insanların tekrar hayat enerjilerinizi tekrarlaması, bu tarz olayların gündeme gelmesi ya da bu döngülerde kayıplarınız var ise onlarla alakalı durumları görmeniz, yani öğrenmeniz. Mesela iki bin on dört yılında, iki bin on altı yılında ya da iki bin on yedi, iki bin on sekiz, iki bin on dokuz yıllarında neler oldu? Kayıplarınız mı var? Kaybettiğiniz olaylarınız mı var? Bunlar tekrarlanacak, bugün de gündeme gelecek. Hani bir şekilde ifşa olacak, ortaya çıkacak bir durumlar olacak. Haksızlığa mı uğradınız? Lütfen geçmişinizdeki blokajları tam da temizleme enerjisi, bunu yapabiliyorsanız atalarınızdan gelen olumsuz etkenleri yok edebilirsiniz. Evet, gelelim. Dünya genelinde zaten ekonomi e, biliyorsunuz fırlamış durumda, sıkıntılar kötü, e, bayağı bir problemler yaşayacağız. E, tekrar evlerde olan arkadaşlarımız e, ev, ev hayatlarında çalışma vurgularına geçebiliriz. Okul, okul vurguları zaten çocuklarımıza çok dikkat etmemiz gerekiyor. Çocuklarda bir salgın enerjisi, hastalık vurguları. Aynı zamanda tabii ki çok derine girmek istemiyorum. Ben yine de izleyen arkadaşlarımızın duygu ve düşüncelerini aşk hayatlarında, sevgililik, ilişki durumlarında, parasal konularda neler bekliyorsa bunları aktarmak istiyorum. Evet arkadaşlar, izleyen ve dinleyen arkadaşlarıma özel niyet ediyorum. Aşk hayatımızda bizleri neler bekliyor? Evet. Bazı yıkımlar olacak arkadaşlar ki yıkımdaysanız bu yıkımlarınız ciddi anlamda sizi gerçek e, kalp kırıklıklarına götürebilir. Üçüncü kişiler ortaya çıkabilir. Ne dedik burada? E, ani öfke, duygusal patlamalar, yani bir şeylerin ortaya çıkması, kaygılarınızdan büyük tö- tökezlemelere uğramanız, hani korkularınızı yaşatmanız, bu zamana kadar kafanızı karıştıran ne gibi sıkıntılar varsa, mesela ne dedik iki bin on dört yılında iki bin yirmiye kadar, şu an iki bin yirmi bire kadar diyelim, şüphe ettiğiniz kaygılarınız, daha önce yaşadığınız aldatılma, ayrılık, ihanet ne yaşadıysanız tekrarlanma gibi durumları gündeme gelecekmiş. Özellikle e, iş, işsel konular, bakın burada e, aynı ortamlarda bulunan, aynı yerde çalışma vurgularında olan kişilerle alakalı, yani bir şekilde bağlarınızla alakalı durumlar gündeme. Araya soğukluk giren arkadaşlarımız olacak. Duygusallıklarınızda hani ilişkinizi tam bir adım ileri götürürken, aşk hayatınız harika giderken araya bir faktörün girmesi, ailelerin girmesi, imkansızlıkların girmesi gibi durumlarla iç içe kalabilir misiniz? Köklü değişimler olacak hayat enerjinizde. Bu değişimler karanlıktan aydınlığa çıkartacak bazı arkadaşlarımı. Ne gibi? Çok büyük sıkıntılar çektiniz, yıkımlar yaşadınız, daha önce ayrıldınız, boşandınız ya da çok sevdiğiniz bir insanla alakalı Hayal kırıklıklarına uğradınız. Hayatınızda doğru düzgün bir insan girmedi ya da yolunuza devam edemediniz. Bunlarla alakalı köklü değişimler olacak. E, taçlandırma gibi durumlarınız olacakmış canlarım. Nedir? İlişkinizi artık ciddi bir boyuta taşıyacaksınız ama ki dörtlü vurgularda, yani bu e, iki bin yirmi ikinin Nisan ayına kadar bazı şeyleri taçlandırma vurgularına gideceğiniz bir ay enerjisi. Ailesel bazı problemler gündemde olabilir. Aile problemleriniz, ailevi konularda, yani aşk hayatınızda evliyseniz eşinizin ailesi, kendi aile, aileniz olabilir. Konfor alanlarınızda ciddi sıkıntılar gündeme gelebilir. Ev taşıyabilir, ev almak isterken o evi alamama, e, paralarınızda kayıplar, hani bu tarz sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu da ciddi anlamda ailesel konularınızı çok etkileyeceğini söyleyebilirim. Aşk hayatınızda özellikle aydınlık enerjiler olacak arkadaşlar. Özellikle aydınlık nedir? Ee, geçmiş enerjilerinizde yarım kaldığınız, tekrar hayatınızda unutamadığınız, kalbinizden çıkartamadığınız, farklı hayatlarda farklı insanlarla yol döngülerine gittiğiniz kişi var ise o kişiden mutlaka bir iletişim, bir haber, bir döngü, karşılaşma gibi durumlarla iç içe kalacaksınız. Özellikle ne dedik burada? iki bin on dört yılından iki bin yirmi yılına kadar, görüş iki bin yirmi bir yılına kadar diyelim, biz bu yılı da temsil edelim. Aklınızda unutamadığınız, yarım kalan, geçmiş enerjilerinizde olan kişilerle alakalı bir bağ vurgularınız gündeme gelecekmiş. Kafa karışıklıkları olabilir, e, sıkıntılar, karma karışıklıkları olabilir bu ilişkilerde. Farklı hayatları tercih etmiş olabilirsiniz. Ama aşk vurgularınızda özellikle aydınlanma enerjisine gideceksiniz arkadaşlarım. Konfor ve sonsuzluk vurguları. Şimdi nedir? Artık e, kendinize zaman ayırma. Mesela nedir? Kendinize değişimler yapabilirsiniz. E, ne dedik burada? Yeme içme enerjilerine çok fazla hani e, bu stresten kaynaklı çok yedim, çok içtim. Hani e, işte toparlamam lazım, çok harcamalar yaptım. Hani bir şekilde yolumu, döngümü bulmam gerekiyor diyeceğiniz bir ay olacakmış. Ama ki özellikle, yani özellikle ve özellikle şöyle söyleyeceğim. E, Kendinizde bir değişim yapacaksınız. Görsel bir değişim. Mesela ne yapabilirsiniz? Kaşlarınızı kaldırabilirsiniz, kaşlarınızı yaptırabilirsiniz, saçlarınıza saç ektirme yaptırabilirsiniz, saçınızı değiştirebilirsiniz. Ee, görsel olarak e, gerdirme, botoks, yani bu tarz işlemlere daha çok meyil enerjilerinizin olduğuna, yani bu sistem olarak sizi hani kendinizi de önemseme gibi durumlar içerisine sokabilecekmiş canlarım. Evet arkadaşlar, bir araba, bir yolculuk, belki sevdiğiniz kişiyle bir yolculuk yapabilir. Bir planlarınızın arasına gitmek istediğiniz bir şehir ya da bir ilçe ya da bir e, E, bir yolculuk var ise buna gidip, buna gidip ama şeyden korkuyorsunuz. Acaba bu yolculukta e, bir olay olacak mı? Hep bir olay enerjisindesiniz. Çünkü geçmişle alakalı bayağı bir problemler gündeminizde olmuş olduğunu da söyleyebilirim. Kafa karışıklıkları var. Bazı arkadaşlarımızın e, ilişkilerinle alakalı, mesela evlisinizdir ama eşinizle alakalı çok büyük kaygılarınız vardır. E, kardeşler, kardeşleri gibi e, ya da e, dönemsel ekonomik durumlarla alakalı hani destek olduğunuz vurgularda bazı hatalarını görebilir, çok büyük yıkımlarla karşı karşıya kalabilirsiniz. Geçmişte yaşamış olduğunuz iletişim ama somut olarak çok fazla böyle üzerine gitmediğiniz bir şekilde zamanın size unutturduğu vurguların hayat enerjinize tekrar gelmesi ve güvensizlik durumlarınızı e, yaşamanız gibi durumlar olacak. Evet arkadaşlar, bazı arkadaşlarımızın yıkım vurguları olacak. Eğer bir yıkım yaşadıysanız ki yaşamadıysanız bir kalp kırıklıkları, üzüntüler. E, mesela bu yıkım nedir? Canlar, bu yıkım e, e, yuva yıkımıdır, e, ev yıkımıdır ya da tamamen e, bir kaybetmedir. Yani almak istediğiniz bir şey ya da yaptırmak istediğiniz bir şeyin yıkımı olabilir. E, hayal kırıklıklarıdır. Yani bir işe girme enerjisidir. E, bunlarla alakalı durumlar gündeminizde olacakmış. Yani bir aynı iş faktöründe sevdiğiniz var ise hani bir yıkım yaşayabilir misiniz peki bu kişiyle, eğer aşk vurgularınızda o kişi var ise. Şimdi canlar, iş vurgularınıza bakalım. Kederlendiğiniz konular var. Hayatınızda köklü müdahaleler, müdahaleler var. Kaybetmekten çok korkmayın. Korkarsınız, o değişimi yaşarsınız. O döngüye girersiniz. Arkadaşlar, e, Koç ve Oğlak burcuları özellikle e, hayatlarında köklü müdahaleler olacak. Köklü değişimler ve kederlenme ve üzülme vurguları içerisine gidebilirler. Özellikle duygusallık vurgularınız var. Duygusal açıdan e, çok göz yaşı akıtabilirsiniz. Hani yıkım, hani eğer ben bunu kaybedersem nasıl olacak, nasıl ödeyeceğim, nasıl e, imkanlarımı sunacağım gibi durumlar olacak. E, ama yine toparlama enerjisine gidebilirsiniz. E, kuşkularınız, kaygılarınız, e, bir yükseliş vurgularınızda iken e, parasal konularında bir hedefinizi belirleme, hedefinizi, hedefiniz vardır. O hedefinizi yaptığınızda bir satış yaparsınız, bir hedef belirlersiniz kitle olarak. Müşteri kitlesi, hedef, parasal kitleler, satış kitleleri, artık ne varsa gündeminizde. Bunu tutturacaksınız ama beklediğiniz değerin altında az para ya da beklediğiniz döngülerde e, olmama gibi e, kazançla alakalı ciddi problemler yaşayabilirsiniz. Bu da sizi birazcık sıkıntıya sokabilirmiş. Evet arkadaşlar, yükselişleri olan arkadaşlarımızın özellikle yengeç burçları, Yengeç burçlar e, güzel bir para konularında belki e, yaptığı işlerle alakalı çok güzel fırlama vurgularına girecekler. Yaptığı iş konularıyla alakalı e, kazançlar, e, beklenmedik para enerjileri, e, miras vurguları, hani her şey bir yandan para akışlarının hayat enerjilerine aktığını görüyorum canlarım. Duygusal vurgularda da evet bir e, iş beklentiniz olabilir, bir iletişim enerjisi bekliyorsunuz. İki haftalık ya da iki aylık bir periyot enerjisinde beklediğiniz bir iş teklifi varsa, bekle, yani şu an çalışmıyor iseniz, iş arıyor iseniz, iki aylık bir döngüde ya da iki haftalık bir periyot enerjisinde arama vurguları, iletişim vurgularınız gündemde olacağını da vurgulayabilirim arkadaşlar. Evet, gelelim genel akışlarınıza. Genel vurgularda sizleri neler bekliyor? Tüm, tüm enerjinizi. Bazı işleriniz dallanıp budaklanacak, zafer hissettiğiniz bir kutlama, bir birleşmeyle alakalı ikilemde kaldığınız, yani iki kişi arasında kalınan bazı olaylar olacak. Ama e, dallanıp budaklanan, bu zamana kadar ilerlemeyen konular neyse artık geçmişinizde olan, gündemin, gündeminize gelmesi gibi konularla alakalı. Hani tam bir işiniz olacaktır, dallanıp budaklanması vardır, engel olan insanlar vardır. Bir şekilde o yola gidememe, o, o şeyi yapamama, o işe girememe gibi durumlarınız olmuş bu zamana kadar. Ama yine de uyum içerisinde olacaksınız genel vurgularınızda. Evet, e, her şey e, zor da olsa, biraz zaman da, zamanı da olmuş olsa siz istediğiniz döngüye inat ettiğiniz vurgularda kesinlikle yapacağınız bazı konular olacak. Başarı endeksli olacaksınız. Bazı arkadaşlarımızın e, bir başarısını görüyorum. Bir sınav başarısı olabilir ya da bir e, beklediğiniz bir e, döngü ya, ya da bir e, ne derler ona, bir şeyden geçme, bir sınavdan geçme e, ya da bir eğitimden geçme gibi durumlarınız olacak. Evet, bunu artık kazanacaksınız. Bir zaferiniz var, bir başarınız olacak. Ee, kızdığınız insanlar var. Özellikle halinize giren çıkan insanlar. Çok yakın arkadaşınız olabilir. Ee, çok yediğiniz içtiğiniz kişiler olabilir. Ani çıkışlarınız, ani patlamalarınız, ani kavgalarınız olabilirmiş. Sadece bakın arkadaşlar, genel vurgularda ateşli yerlerden uzak durmanızı istiyorum. Özellikle yangınlar ya da böyle ateşli hastalıklar, an, sıkıntılı süreçler, sinir krizleri, öfke patlamalarına çok sakin, ılımlı yaklaşmanız gerekiyor. Hani çok şeylerden geçecek olduğunuzu görüyorum. Ailede sağlıkla alakalı ciddi problemler olduğunu e, ve e, ciddi problemleri olan insanların ve ölümlerin, yani bu belki ölüm olabilir, haneninden, hanenizden birini kaybedebilirsiniz. E, Bu para kaybı olabilir. on ikinci ayda on iki, yirmi iki Kasım, aynı zamanda iki Aralık, on iki Aralık, yirmi iki Aralık vurgularında e, ailede ciddi vurgularda hani e, bir kayıp vurguları olabilir. Parasal kayıplarınız gibi almak istediğiniz bir şeyi alamama ya da engel çıkması gibi durumlarınız olabilirmiş. E, araba almak isteyen arkadaşlarımız özellikle şu vurgularda birazcık daha e, e, şey yapmayın, hani e, aceleci araştırmadan bir şeylerin üzerine gitmeyin. E, bir yolculuk enerjileri görüyorum çünkü. Arabada bir hasar, bir sıkıntı da kızdırabilir sizi. Özellikle burada ya da araba değiştirmek isteyen arkadaşlarımızın ani bir kazası da olabilirmiş. Dikkat etmesi gereken bir husus var burada. E, ve burada arkadaşlarım e, en sonunda aydınlık ve ferah vurgulara çıkacağız. Evet, güzellikler de olacak bu kadar sıkıntıların, enerjilerin döngüsünde. Ama e, lütfen sakinliğimizi korumamız gerekiyor. Dualarımızı yapmamız gerekiyor. Ummadığımız döngülerde, gece vurgularında, gece uykularında e, beklenmediğimiz detaylar, beklenmediğimiz olaylar gündeme gelecek. E, kesintiler olabilir. İnternet kesintileri e, ya da elektrik kesintileri, bunlarla alakalı vurgularda kalmış kalacak olabiliriz. E, çöküşler olacak piyasada, e, özellikle e, ciddi anlamda nasıl çıktıysa birden ani bir düşüş olacaktır. E, çok büyük düşüşler olacak. Dikkat etmeniz gerekiyor bu konularda. Garanti altına alabilirsiniz kendinizi. Eğer ki e, nedir? E, bir borsa oynuyorsanız ya da bir Bitcoin gibi para dilimleriniz varsa bir yerde, bunları birazcık daha garanti altına almanız gerekiyor. Bir bekleye, bekleme butonuna tutmanız gerektiğini söyleyebilirim. Ya da e, şöyle bakalım. Araba vurgusunu zaten söyledik. Tekerlekler, sıkıntı, yolculuklarla alakalı dikkat etmeniz gereken vurgular var. Ani kazalardan, kazalardan sakınmanız gerekiyor. Özellikle ne dedik? Aslan burcuna çok dikkat etmesini gerektiren vurgular var dedik burada. Aslan ve yükselen burcu aslan olan arkadaşlarımızın. Evet arkadaşlar, bu şekilde sadece yapmanız gereken ne arkadaşlar? Güzel düşünmeniz, güzelliklerin olacağına inanmanız, aşk hayatınızda mucizelerin girmesi, uzun zamandan beri haber alamadığınız bir kişinin hayat enerjinize pat diye girmesi söz konusu da olabilir. Yani iki bin on dört yılında iki bin yirmi bire kadar e, hatta o vurgularda üzüntü yaşamış olabilirsiniz, ayrılıklar yaşamış olabilirsiniz, hak ettiğiniz şeyi alamamış olabilirsiniz, iftiralara uğramış olabilirsiniz, çok büyük yıkımlar yaşamış olabilirsiniz.
Tekrarlanmaması adına lütfen olumlamalar yapın. Olumlamalar yapın, olumlamalar yapın. Güzel düşünün. Atalardan gelen kötü frekansları kabul etmeyin. Temiz enerjileri hayat enerjinize sokun. En basitinden e, ne yapabiliriz? Hani iki rekat namaz kılabiliriz. E, bu iki rekat Allah rızası için iki rekat namaz kılabiliriz. İki rekat namazdan sonra e, zikir, e, tesbih, yani e, zikirmatikle diyelim. Zikirmatikle çekebildiğimiz kadar Allah'ın isimlerini e, çekebilin. Yani doksan dokuz isminin doksan dokuzunu da sayılı bir şekilde her bir ismi yedi kere çekmenizi istiyorum. Özellikle sizi şifalandıracak ve e, ve her şeyde de en son cümlenizde atalarımdan gelen beni olumsuz etkileyen parasal konulardaki kötü bağlarımı arındırıyorum. E, sağlık konular, yani ne varsa gündeminizde, düşüncelerinizde inanarak, isteyerek söylersiniz. Bir de şöyle bir e, tütsü yakarsanız ya da bir defne yaprağı ya da bir e, ada çayı bile yaksanız o sizi şifalandıracaktır. Ener- kötü enerjileri yok edecektir hanenizde. Kendinizi huzurlu, rahat hissedeceksinizdir arkadaşlarım. E, olumlamalar yapacaksınız. İçtiğiniz suya yapabilirsiniz. Dualarınızda edebilirsiniz. E, istediklerinizi olmuş gibi isteyin. Ne istiyorsanız inanın öyle olsun diyelim. Işık ile gönderiyorum sizi. Hoşça kalın diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.